Selamın aleyküm herkese arkadaşlar. Bugün tekrardan Zata oynayacağız. Zata'ya kendinizi alıştırırsanız iyi olur. Çünkü yeni main'im arkadaşlar, biliyorsunuz. Zata sıklıkla ve çoğunlukla gelecek. Yine midde oynamaya devam edeceğiz. Zaten her el video çekmesem bile mid'i direkt kapıyorum. Zata'mı direkt alıyorum. Umarım güzel bir el olur. Bakalım şöyle başladık arkadaşlar. Ayakkabımızı aldık. Mid'e doğru yolumuza çıkalım. Bakalım kardeşlerim. Umarım güzel bir el olur diyorum. Çünkü fazla el atacak vaktim olmuyor. Genelde yani her attığım eli videoya çekiyorum. Ondan sonra zaten oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi fazla vaktim olmadığı için bu sıkıntı olabiliyor. O yüzden güzel olmayan elleri de atabiliyoruz. Yine bir Natalya belası. Yine bir Natalya belası. Allah Allah. Dur bakalım. Neyse şuraları itelim arkadaşlar. Oğlum bu geçenki adam mı lan yoksa? Bir saniye dur. Şunu da iteyim de kaçırmayayım. Bak hala geliyor bela. Dur. Oğlum bu skill'lerini hep atıyor lan. <laughs> Dur bir saniye. Arkadaşlar dikkat edelim, şunu skill'lerini yemeyelim. Çünkü her vuruşu yamultuyor Natalya'nın, biliyorsunuz. Vallahi buralar karşıma hep Natalya geliyor. Oo, dur la dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim olmalısın. Hepinize sıra gelecek tek tek. Tek tek avlayacağım sizleri. Ama önce 4 olmam lazım. Aşağı doğru genge gideyim arkadaşlar. Orada bir olaylar var. Durun hele hele durun hele. <laughs> Oğlum var ya. Geçenki Natalya değil bu ya. İsminden hatırlayamadım da. O da olabilir. Eğer neyse bakalım. Allah Allah birader. Bu Natalya'nın kostümünü dağıtıyorlar mı? Ne oluyor lan? Biraderim şöyle bir şunları bir yiyin bakalım hele. Bir yiyin bakalım hele. Oğlum yine 0-1 olacağım. Yine 0-1 olacağım. <laughs> Lan ben niye hep zaten da 0-1 başlıyorum ya? Ben size söyleyeyim mi sebebini? Kardeşlerim hemen söylüyorum sebebini. Sebebi şu ki 4 olmadan işte haldır huldur savaşlara dalarsak, bak geçen elde 0-1 başladım. Bir gün önceki videomda. Ondan sonra arkadaşlar oyunu taşıdım. Tabii ki de şimdi bize taşımak yakışır. 0-1 başlamak favorimiz zaten da biliyorsunuz. İki videodur zaten böyle bir vart zurt oldu. Gelelim kardeşim şöyle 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 fıstık gibi bir ulti ile yallah bay bay. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone ol tuşuna basarsanız çok seviniriz ve mutlu oluruz. Şimdiden sağ olun. Evet kardeşlerim, bu geçenki Natalya ise başlığa yazarım bu arada. Öyle yazarım başlığa. Oğlum bu ne lan bu? Allah Allah. Lan yürü git. Yürü git. Dur. Dur bak. Yine skill'lerini güzel atıyor. Kesin bu adam var ya. Harbiden diyorum bak. Kardeşim dersini almadın mı kardeşim?
Dur. Geliyorum tekrardan. Arkadaşlar 0-1 başladık. 1-1 yaptık. Ondan sonra yine taşıyacağız. Taşırız yani umarım. De niye zaten da ben 0-1 başlıyorum ya iki videodur. Sonra 1-1 yapıyorum. Taşıyorum gidiyorum. Eli. Aha. Hello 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 hello. Lan sallan. Ha. Kardeşim kendine bak. Ben böyle natalardan intikam almaya bayılırım arkadaşlar. Natalardan intikam alırken zevkle ve şevhetle alırım. Bu nataların benden çektiği nedir ya? <laughs> Ama bak 4 level olmadan önce de natalardan ben çekiyorum. Ondan sonra 4 level olduğu zaman herkes benden çekiyor. 4 levelken zata bendeyse kaçın kardeşim. Oyunu direkt sur verin. Geliyorum biraderim. Ultiyi de zaten iyi açıyorum bu aralar. Elim gerçekten hızlandı ve alıştı. Bilmiyorum şuna atsam ölmez herhalde de. Ölmez herhalde değil, ölmez zaten tank da. Laf olsun diye işte öyle konuştuk. Herkes burada yine arkadaşlar ama ben şu Arthur'a gıcık olmaya başladım. Uyuz uyuz geliyor itiyor. Ayar oldum adama. Mid'den ne istiyorsun çocuk? Git kendi koridorunda oynaşa dur. Geleceğim sana da sıra gelecek elbette. Nata'dan intikamımızı aldık bu arada arkadaşlar. Beni ilk kim kesti? Tam dikkat etmedim de. Neyse saldırabilirsiniz. Haydi Allah bismillah. Hoppala. Kardeşim çok güzel bir ışınlana bastın gerçekten. Işınlan senin hayatını kurtardı. Yaşam mücadelene devam etmek zorundasın hala. Evet. Ama şöyle ooo demek böyle bir hayat. Tamam. Tamam. Hepinizle görüşeceğim. Hepinizle. Açık açık tehdit ediyorum babacım. İnsan yaşatmayacağım bu haritada. Haritadan sileceğim hepinizi. Neyse şuradaki canı alayım arkadaşlar. Zata'dan sıkılmazsanız sevinirim. Yeni main'im olduğu için bol bol Zata'yla video çekmek istiyorum hep. Neyse yarın sizin için hadi başka hero çekeyim ya. Tamam. Tamam. Yine Meteoros alırım. Geldim babacım, geldim biraderim, geldim biraderim. Ölür müsünüz? Lan oğlum niye tanka atarsın ki ya? Ah ah. Aha donma. He he kaç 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 ölme. Hayır hayır hayır. Ha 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 ha. Oğlum Nata hayır olsun lan sana. Geliyorum mid koridoruna doğru arkadaşlar. Şu videoya bir like atın arkadaşlar. Vallahi like az atıyorsunuz ya. Yani rica ediyoruz tabii ki de. Ama siz bilirsiniz. Neyse atmak istemiyorsanız da atmayın ya, boşver. Neyse base'imi atayım arkadaşlar. Canımı doldurayım geri geleyim. İyi de takım kötü mü? Lan bu nasıl takım lan? 0 3 1 4 0. Bu ne oğlum? Tek başıma mı oynayacağım ben böyle kardeşim ya? Neyse. Tamam sıkıntı yok. Leş gibi takımı taşıdık. Eski Natalya'dan Port bitti. Haydi gel bakalım. Of. <laughs> Adam hayatını kaydırdım, hayatını. Adam ulti açayım da savunmalıyım biraz diye. Savunmaya bastı. Neyse bakalım. Benim ultim geri geldiği zaman seni affedecek miyim? Tabii ki de hayır. Bekleyelim arkadaşlar. Şu minyon grubunu iteyim de ondan sonrasında zaten ultim de gelmiş olacak. Bu Arthur gerçekten artık illallah ettirdi bizi ya. Neyse.
Sıkıntı yok. İteyim şuraları da. Tamam, geliyorum tekrardan alt tarafa doğru. Artık arkadaşlar Natalia'dan da intikamımı felaket aldığım için bir intikam daha şöyle güzel gider gibi. Bu tarafa gel bakalım. Çocuk adam. Çocuk adam. Kendine iyi bak çocuk adam. Puf, adam ne oldu lan? <laughs> Oğlum. Kardeşim vallahi billahi var ya. Yerinde olmak istemezdim adamın. Ama bak beni kesersen biraderim. Yani beni kestiğin zaman ben kinci adamım. İntikam almadan şey yapmam yani. Neyse şu midi açayım arkadaşlar. Ulan yine bak 1-0'dan 0-1'den başladık. Yine oyunu taşıyoruz. Allah Allah, her seferinde aynı muhabbet. Arkadaşlar bir de üst koridora doğru gideyim şöyle bir genge bakalım. Dur bakayım. Buna bir şeyler yapacağız ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Bekleyelim şöyle birazcık. Geliyorum biraderim. Geldim geldim geldim. Kendine iyi bak kardeşim. Allah'a emanetsin. Gelecek ellerde görüşmek dileğiyle. Şuraya da iteyim arkadaşlar. Ondan sonra mid'e doğru gideriz. Ya da buraya açarız. Gelmişken bir şeyler yaparız artık. Olmaz. Arthur geliyor. Birader şöyle şöyle vuralım da neyse bizimkiler midi tutar ya. Gitmeyin ben mid'e. Zaten tutuyorlar. Minyon minyon bırakmıyorlar. Bir genge gidiyoruz anasını satayım. Dur dur. Atma şu stun'ını. Nata orada arkadaşlar. Nata'yı tekrardan yakalayabilir miyim ki diye diyorum ama. Hayır kesmeyin, ben keseyim. Tamam neyse sıkıntı yok. Aha öldüm. Şuradan kaçayım şöyle. Tamam. Hi kardeşlerim kendinize bakın. Arkadaşlar bu şekilde çıkış da yapabilirsiniz ultiyle. Muhteşem şekilde. Ultim yok şu anda. Biraz zorlayacağız gibi bir şeyler oldu ama bilmiyorum. Dur bakayım. Ultim yok, umarım ölmem. Bekliyorum. Ultim az kaldı zaten arkadaşlar. Herhangi bir kırılgan hero şöyle vurayım şuna da. Kırılgan hero gelirse tekleyebilirim ama. Dur bakalım. Dikkat edelim de ölmeyelim ya. Buraya kadar hazır taşıdık. Takım da çok kötü bu arada arkadaşlar. Zaten 13'e 10 ve yarısı bende killerin. Dur stunlarını yemeyeyim. Arthur mid'e takmış durumda. Arthur lanetledi kendini. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Orada olaylar var. Oraya ultiyle girebilirim aslında ama. Şurada da adam var. Şöyle şöyle yapacağım. Şöyle kardeşim öl ya. Niye ölmedi lan bu adam? Nata'ya vurayım şöyle. Dikkat etmem lazım arkadaşlar. Ultim adamı kesemedi. Şurayı iteyim bari. Geri ayarlayacağız. Şu üst tarafa doğru bir baksam mı acaba? Bizim adam zorluk çekiyor gibi ama. Ultime de şöyle bir 9 saniye 8 saniye geliyor. Kuleyi tutmaya çalışayım. Bizimki öldü artık. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Takım çok kötü arkadaşlar. Harbiden takım çok kötü.
Bakayım. Toparlayacak da. Dur bakalım. Ama yine oyun bize bakıyor yani. Görüyorsunuz zaten. Şurayı şöyle seri iteyim arkadaşlar. Mid gidecek ama ya. Kardeşim öl bir de gold'unu alalım. Mid'in gitmemez lazım arkadaşlar. Şuradan da geleyim de. Yolda karşılaşmayayım kulesini korumaya giden adamlarla. Tek başıma kalırım. Arada kalmayayım. Nata burada arkadaşlar. Geldim Natacığım. Oo kral. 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 Yaptı hareketini kral. Donmayla yaşama. Hayata tutunma sevinciyle adam ultisini uzattı. Şuraları iteyim şöyle şöyle. Git lan. Öleceksin bak. Akıllı ol. Akıllı. Neyse bakalım. Ben bir canımı yenileyim arkadaşlar. Geri geleceğim. Ulan bir el daha çekip de Zata ile yarın da düşünsenize Zata diyorum 0-1 başlıyorum. Allah'ım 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 Allah'ım. Oğlum öyle bir şey mi yapsam ki lan? İster misiniz? Gideyim middeki adama durduk yere öleyim mi? 0-1 başlayayım. 3 levelken ama gideyim öleyim. Sonra doğup 4 olup paramparça edeyim mi yine Zata'yla? <laughs> Geldim Natacığım, geldim Natacığım. Aha stun yedim. Olmaz, buradan çıkmam lazım benim. Şöyle tamam. Aman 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 aman. Arkadaşlar tehlike vallahi. Hepsi geldi. Bu midi yani yarar atarlar. Minyonsuz kesiyorlar midi. Şuna bak. Ya bu takım vallahi çok kötü arkadaşlar ya. Yenilsek de atayım. Ben elimden geleni yaptım. Elimden gelen her şeyi yapmaya da devam ediyorum. Görüyorsunuz. Yenilsek de atmak zorundayım. Çünkü dediğim gibi fazla vaktim yok. Şöyle yapayım bir. Ya hay senin ben donmana ya. Kardeş senin donman kaç saniyede mi geliyor? Kesin lan şunu. Yoksa o bizi kesecek.
Tower has been destroyed.
Ulan Nata var ya şu an sana yine bak ayar oldum. Nata gel. Yaklaşamıyorum, adamları var. Kankileri var. Şunu mu kessek acaba lan? Kes lan kes lan kes. Kes lan kes. Canına okurum ben onun var ya işte böyle. Evet kardeşlerim. Kendimizi de yenilememiz lazım. Tehlikeli tehlikeli dolanmayalım buralarda. Bu arada Butterfly varmış lan karşıda. Ben niye hiç fark etmedim. 5'e 3 oynuyor adam. Kötü de oynamamış ama. Allah Allah. Allah Allah. Vallahi sonradan fark ettim adam. Şimdi gelip tepemize atlar. Neyse şurayı bir tur itip hemen kaçayım arkadaşlar. Umarım tepeme çullanmazlar. <clears throat> Çullanma ihtimalleri de oluyor işte. Şuradan hemen kaç. Nata inşallah teksindir lan Nata. İnşallah teksindir orada. Allah inananların yanındadır. Lan kaçma lan. Bismillahirrahmanirrahim deyip üstüne atlayacağım şimdi. Ama bir göz, bir ufacık bir görüş ver ya. Nereye gittin oğlum? Arkadaşlar Nata kaçmış durumda. Hemen şuradaki minyonları itelim.
<clears throat> Dur. Hepsi bu tarafa geliyorlar ama satayım mı? Satayım mı lan maçı? <laughs> Oğlum ne biçim ulti atasım geliyor aralarına var ya. Ölmeyecekleri biliyorum da. İçimden de çok geliyor. Kendimi zor tutuyorum şu anda. Sanırım böyle bir şey yapmaya kalkışacağım gibi. Takım ölme de ben bir ulti atayım be. Canım çok ulti atmak istedi. Bismillah, bismillah. Öleceğiz. Aralarda kalıyoruz. Tamam, çok güzel. Çok güzel işte, kill de bizde kaldı. 10 numara oldu, 10 numara oldu. Vallahi ben ölürüm diye düşündüm ama çünkü aşırı derecede arkadaşlar ulti atasım geldi aralarına. Artık dedim bismillah, ne olursa olsun saldırı gitsin. Neyse şurayı birazcık rahatlatayım şu kuleyi arkadaşlar. Bizimkiler de kovalıyor oraları. Ben birini kestim zaten, o da Arthur oldu. Hemen seri seri itelim. Bir tur daha içsem mi ya? Bizimkiler de orada savaşta, çözemedim ne yapsam. Ya ben savaşa doğru gideyim de bu manyaklar ölür. Nata bizimkini kovalıyor. Nata bekle. Allah için bekle bak. Ölme. Ölme lan. Ölme. Ölme. Nata. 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 Kendine iyi bak Nata. Nata'yı yallah lobi yaptık arkadaşlar. Şunu da yallah lobi yapacağız. Kaşındı. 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 Kaşını. Kaşınanlar kaşı. Kaşınanlar kaşı. Vur. Vurun lan. Vurun lan adamlara. <laughs> Oğlum ben arada kalmayayım lan. Ultim açıldı. Bir saniye. Şöyle şöyle şöyle. Ah be. Ah be. Ulan var ya. Ulan var ya. Şöyle şöyle yapayım arkadaşlar. Ölmeyeyim de dikkat edeyim. Ulan yine mi hiç ölmeyeceğim Zatay'la? Vallahi bir el önceki eline aynı oldu lan. Aman dur. Dikkat. Geliyorum biraderim. Geliyorum. Şöyle vurup hemen geri kaçmam lazım. Işınlarım yok. Bir kere donmaya bastım. Tamam. Yaşamak için bunu yapmam lazımdı. Ölmeyin. Öldüler. Öldüler arkadaşlar. Öldüler. Hayırlı mübarek olsun. Base'imi atabilir miyim? Attırmazlar. <laughs> Ultim de var ama harcarlar ya. Oğlum bizim takım harbiden çok kötü lan. Şöyle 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 yapacağım. Şöyle Allah, arada kaldık. Duvarın arkasında kaldık. Ama arkadaşlar takım çok ölüyor ya. Çok ölüyor. Tek kalıyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Allah'tan minyonlarımız önde de üst taraftan falan hemen bir anda bodoslama dalamazlar. Çünkü iki adamımız yaşıyor. Ya kardeşim bunlar nasıl takımlar bize gelenler? Her maçta taşımak zorunda değiliz ki. Neyse bakalım. 7-2 4'lük skorla güzel arkadaşlar ama mid kulemiz maalesef ki gitti. Yalnız ben şu anda kıl kaptım birader. Yalnız şu anda ben harbiden sinirlendim. Doğduğum zaman var ya bak. Doğduğum zaman size ne yapacağım? Bekleyin siz lan. Ölmeyin de oğlum, siz de tek başımıza da yapamayız işte. Siz bari adamların skill'lerini alın bak. Siz vurun demiyorum. Ben vuracağım beyinlerine, dur. Kardeşlerim evet geliyorum. Bekleyin bekle. Bak şimdi bak nasıl atarlı atarlı geliyorum. Dur şurayı biteyim. Bak şimdi elimi kolumu sallayarak geleceğim. Gel gel. Neredesin? Yaklaş.
Gel. Gel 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 gel. Şöyle yapayım. Adama baksana. Terminator gibi duruyor. <laughs> Öyle bir duruyor ki adam kımıldamıyor bile. Oğlum el bitecek ya. Biz nasıl tutacağız lan bunları? Birader vur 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 vur. Hayır minyona vur, minyona vur. Bırak onları, bırak. Oğlum el gidecek diyorum. Hasta mısın ya? Kardeşim vur. Oğlum vursana. Lan ne oluyor? Gitti el arkadaşlar bu arada. Hayırlı mübarek olsun. Ya arkadaşlar şimdi yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.